YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte IP adresi nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Varsayılan ağ geçidi IP adresinizi öğrenmek için başlat çalıştır CDM adımlarını takip ederek açılan komut penceresinde ipconfig komutunu girin. Ekranda karşınıza çıkan bilgilerde varsayılan ağ geçidinin IP adresini görebilirsiniz. IP adresini bu şekilde de öğrenebilirsiniz veya internette IP adresim ne diye yazdığınızda bazı siteler sizin IP adresinizi saplayabiliyor. Buradan da yine IP adresinizi öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte IP adresi nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.